Oğlum motorla birlikte gideceksin aşağı, bırak diyorum sana. <laughs> Azıcık daha gelseydin ya.
Ya ne bileyim uçmayayım dedim öteki taraf.
Çek kamerayı. Asıl böyle zorluklar çekmek lazım.
Gel.
Dur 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 salma. Sinyal yere gitmiş.
Hadi.
Bırakmayın. Dur lan! Ay senin be ya. <laughs> Niye saldın lan?
Çektin mi lan?
Oğlum benzin dökülüyor, kaldır. Ateş alacak şimdi.
Gel, gel sen de gel.
Dur dur. Sen frene bas.
Vallahi
<laughs> Oğlum ayağının üstüne kalktı motor da ondan ayaklarını kapatın.
Buraya nasıl kalktı böyle? Çek kaldır. Bırakma bu sefer bak. Bırak. Sen çıktın diye ya nasıl geri geldin? Kaldır.
Oğlum gelsene buraya.
Kaldır kaldır.
Az daha.
Tam bu tarafa yatsa da bir şey olmaz.
He?
Hayır kırılan bir şey yok ki.
Gitmiş gene. Değil mi?
Dur dur. Buradan nereden çıkarıyoruz bunu?
He?
Hemen ha öbür taraftan indirin.
Dur bakalım dur.
Oğlum şuradan.
Bak gene öbür tarafa devirirsin ona göre.
Öbür tarafa bırakmak yok bak. Bir dakika. Frene bas, ön frene. Ön freni salma.
Değil mi? Düştün oraya ayağını tut.
Bırakma bak. Az daha.
Tutuyor musun?
Evet. Sen bin üzerine. Çalıştır. Sakın çalıştırma. Tam çıktı da aslında ama.
Ya çıktı o öteden korktu. Biraz geride durdu. E, ön fren tutar mı orada?
Bir daha bir daha.